Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi elimde bir meşale var. Meşale yürüyüşündeyiz. Meşale yürüyüşündeyiz. Yürüyüşteyiz işte.
Cumhuriyet yürüyüşü, evet.
Bak hiç kapatayım demeden kapat diyeceğim.
Tamam.
Şöyle gösterelim. Sönmez diyoruz ya da söneceğini yüzde. Eğer arkadaşlar zaten şuradaki çimenliklere falan atarsa kesinlikle yanar her yer. Bir de kendime ceket giydim ki üşümeyin.
Buradayım, buradayım.
Anne.
Buradayım.
Anne sen de nereden nereye çekiyorsun?
Seni çekiyorum, ben kalabalığı çekiyorum.
Hani kalabalığı çekmen için açmadık ki ben bu videoyu.
Geç o zaman öne.
Evet arkadaşlar böyle böyle yürüyoruz. Bana düşmemesi için sık sıkı ve düzgün şekilde tutuyoruz. Eğer düşerse yanarız. Yanmamak için sağlam bir şekilde yürüyoruz. Ve bu yürüyüş ne kadar sürecek hiç bilmiyorum. Yani sınırsız sürecek.
Şuradan dönülecek.
Sınırsız.
Hı.
Sınırsız böyle böyle gezeceğiz işte. Buradan böyle döneceğiz. Buradan böyle nasıl bilmiyorum. Yani bu benim okuldan sadece ikinci şeyim. Bu arada hepinize de 23 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hala yürüyüşteyiz.
Yalnız bu sene var ya bayağı bir katılım var yürüyüşe. Bu kadar kalabalık olmuyordu. Baksana hiç şey belli değil.
Evet.
Evet, sanırım insanlar, evet.
O. Ben yorulmadım. Ben yorulmadım. Ben 9'a kadar buradayım.
Emir, kapatayım mı artık?
Hayır kapatma.
Evet, bir şeyler de bari.
Ve bu arada arkadaşlar sırf sizin için dönmüyoruz.
Yani YouTube için çalışıyoruz.
Devam ediyoruz. Bak geçen çok kötü. Bak anne öyle tutma telefonu. Öyle tutunca telefonun hoparlörünü kapamış oluyorsun.
Tamam, evet, tamam.
Ses duyuyor.
Tamam.
Geçen el videosunda da aynı şeyi yaptı. Çok arkadan konuşuyorum zaten.
Arkadan konuşsana. Diyorlar ya.
İşte arkadaşlar böyle 3 bayrağım var. Sadece hemen bitireceğimi sanmıyorsunuzdur. Böyle biraz daha yürürüz. Dönene kadar devam ediyoruz yani.
Ay, konuş dedin ya bir daha.
İşte bu yüzden çok iyi. Hatta bir fotoğraf bile gönderirim size. Çabuk bitirirsen ve bunun süreceğini hiç bilmiyorum. Anne telefonumu göster.
Evet, hadi devam et.
Tamam devam ediyoruz. Videoyu 10 saat görüşürüz arkadaşlar.
Evet, şöyle çok kalabalık.
İyince kapatacaksın.
Tamam.
Yani şu anda yürüyoruz.
Emir ya. Kafana eğer yağ düşerse
Bir de arkadaşlar hiç fark etmediniz ama yani sesten de şeyden de yanımızda abim var.
Emir, senin kravatın nerede?
Aa, kravatı okulda unuttum.
Tamam.
Olsun neyse, yarın okulda giyerim.
Emir şu ne?
Aa, o da...
Papyonu kim taktı?
Anne o benim değildi, şey öğretmen vermişti.
Herkese taktım.
Çünkü şey izin vermediler.
Kravata mı?
Evet, kravatı.
Hı.
Ben Emir'e siyah seçtim. Kırmızı güzel oldu. Sanki birkaç tane kalmıştı. Kırmızı, kırmızıyı başka birine verdim, siyah.
Bu çok iyi. Asla bunu düşeceğini.
Kapatalım mı artık Emir?
Hayır anne, ben görüşürüz deyince. Eğer başka bir dönüş yolu bulamazsak kapatacağız.
Emir kenara.
Aa, araba araba. Oo, zenginler. Mercedesleri var. Bizim hiç arabamız yok mesela. O yüzden yani bir tane... Ay yok, onu videosu söylemeyelim.
Hadi yürü, hadi yürü.
Neyse anne.
Video çektiriyorsun bana.
3 tane bayrağımız, bir tane meşalemiz, bir tane de ceketimiz var. Şimdi kardırma çıkıyoruz. Sen de böyle biraz kamerayı yükselt. Yani çünkü çıkmazsanız çok şey kaybedersiniz. Mesela ben şu anda buradan yürümek istemiyorum ama yürüyorum.
Dönecekler herhalde buradan.
Mesela anne beni buradan dönüyorlar galiba. Bir kere bile düşerse
Gelin şuradan geçelim. Bence de. Hadi gelin bu tarafa.
Emir gel. Evet.
Hı.
Emir gel gel. Buradan bir dönüş varsa.
Emir, Emir.
Araba dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Gidebiliriz. Bir dönüş yolu bulduysak ama dönmeyeceğiz.
Hı, hem şuradan önden de çekmiş oluruz şöyle.
Anne dönmeyelim ya, dönmeyelim.
Gel bak buraya da çekmiş oluruz.
Anne dönmeyelim.
Bekliyor muyuz? Evet. Biz de burada bekleyelim hadi.
Anne. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir fotoğrafımı çeksene.
Dur dur.
Orada fotoğraf çek.
Dur, asıl bando ekibini çekelim.
Bando ekibi de geldiyse gidebiliriz. Evet arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.